Tabii dünkü kabine toplantısının ardından e, Gözler Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın memur emekli maaşları ile E Y T'lere yönelik açıklamalarına çevrilmişti. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan çalışanların emeklilik beklentilerine ilişkin düzenlemeyi yeni yıl gelmeden, Ocak ayı gelmeden çıkaracağız dedi ve bu sorunu da gündemden düşüreceğiz dedi. Dolayısıyla E Y T'ye yönelik çalışmalar devam ediyor. Peki yaş sınırı olacak mı olmayacak mı? E Y T'liler nefeslerini tutmuş bu, bu sorunun cevabını bekliyor. Peki kabinede nasıl bir değerlendirme yapıldı Cem? Bana gelen kulis bilgilerini E Y T'lilerle ve vatandaşlarımıza, seyircilerle paylaşalım. Yani gerçekten e, bütçe dengelerinin zorlanacağına ilişkin bir simülasyon yine e, konuşuldu. Hatta şu tür değerlendirmelerin yapıldığı bilgisi bana geliyor. E, yani e, sonuçta e, bu e, buna çıkacak bir değerlendirme yapılmış. İşte e, doluya koysak do, e, almıyor, boşa koysak dolmuyor şeklinde bir değerlendirme. Yani e, e, şu an itibariyle e, iki milyon kişinin emekli olabileceği ve bunun da bütçe dengelerini sarsabileceği yönünde değerlendirmeler yapılıyor. Peki bu yaş sınırı e, gelecek mi gelmeyecek mi? Çalışma Bakanı Vedat Bilgin düzenleme çıktığında bunu öğreneceksiniz dedi. Ancak E Y T'liler gerçekten gergin ve heyecanlı bir bekleyiş içerisinde kendilerini rahatlatacak bir açıklamanın gelmesini bekliyorlar. E Y T'lilerin beklentisine işte kadınlarda yirmi yıl, erkeklerde yirmi beş yıl çalışma süresini dolduran ve beş bin prim gününü tamamlayan herkesin kayıtsız şartsız sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuz öncesi hakları neyse onları almak yönünde beklenti bu şekilde. Ancak yaş sınırına E Y T'lilerin itirazı çok fazla, tepkileri de çok fazla. Dolayısıyla bu düzenleme ilk gündeme geldiği zaman kendilerine verilen söz vardı. İşte kayıtsız, şartsız, e, sınırsız e, bu düzenleme çıkacak şeklinde e, verilen e, söz doğrultusunda bu düzenlemenin çıkmasını bekliyorlar. E, Peki bu düzenleme ne zaman e, meclise sevk edilecek? Şu anda meclis tatilde ancak e, düzenleme hazırlanıp meclise gönderilir. üç Ocak itibariyle de işte meclis açıldıktan sonra bu görüşülür. E, Ne zaman peki kamuoyuna açıklanacak? Yarın ya da Perşembe günü olabileceği bilgisi bana ulaştı. Yani, yani e, çarşamba günü bu düzenleme kamuoyuyla paylaşılabilir. Yarın olmazsa da Perşembe olabileceği söyleniyor. Ancak bu yaş sınırı konusundaki o kriz aşılabilecek mi, aşılamayacak mı? Asıl soru işareti bu. O e, e, kriz aşılamazsa belki bir müddet daha e, uzayabilir. E, ancak yaş e, krizi, o yaş sınırı getirilecek mi, getirilmeyecek mi tartışması çözüme kavuşturulursa da bir an önce açıklanması bekleniyor. Tekrar altını çizecek olursak E Y T'liler sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuz öncesi hakları neyse kadınlarda yirmi yıl, erkeklerde yirmi beş yıl ve beş bin prim gününü tamamlayanlar o haklarını elde etmek istiyorlar.
Ne zaman açıklanır Ahmet?
Dolayısıyla çalışma...
Mesele bu. Bir sürü yazan var.
Evet işte evet e, yarın e, açıklanması bekleniyor ancak şu yaş krizi çözülemedi Cem. Yani ortada bir sorun olduğu belli. Şimdi e, o konuda farklı görüşler var. Hazine ve Maliye Bakanlığı bütçe gerçekleşmelerini e, her zaman masaya koyuyor ve diyor ki yani e, aynı anda iki milyon kişinin emekli edilmesi bütçeyi zorlar. Biz bunun altından kalkamayız. S G K'nın aktüeryal dengesi bozulabilir şeklinde görüş dile getiriyor. Ancak e, Çalışma Bakanı Vedat Bilgin de e, işte daha önce bu, e, biz bunu sınırsız, kayıtsız, şartsız çıkartacağımıza söz verdik. E, dolayısıyla e, vatandaşlardan da milletvekillerine, AK Partili vekillere çok yoğun baskı var. Dolayısıyla söz verdiğimiz şekilde çıkartmamız gerekir diyor. E, dolayısıyla e, hangi görüş ağırlık kazanacak? Bir yaş sınırı gelecek mi gelmeyecek mi? İşte yine farklı senaryolar konuşuluyor, konuşuluyor. kırk altı, kırk sekiz, elli, elli iki yaş aralığı getirilebileceği söyleniyor. Sürenin uzu-, e, uzaması, yani bu konuda net bir açıklama yapılmaması e, E Y T'lileri biraz tedirgin ediyor ve yaş sınırı getirilebileceği endişesini güçlendiriyor Cem.
Peki. Yarın buna devam edelim Ahmet. Bugün konuklarımız var.